Merhaba sevgili anneler ve babalar, ben sınıf öğretmeni Ayşenur Kanak. Bugün Tükenmeyen Sticker kitabımızı tanıtmak için karşınızdayım. Kitaplarımız steril kapalı kutularda size ulaşıyor ve kutuyu ilk defa siz açıyorsunuz. Siparişleriniz aynı gün kargoya veriliyor. Hadi kitabımızı inceleyelim. Kitabımızın içinde tekrar tekrar kullanabileceğiniz yüzden fazla sticker mevcut. Kitabın her sayfasında farklı farklı temalar işlendi. Kasaba, denizaltı, dinozorlar ve gezegenler gibi. Bu sayfalar çocuğunuzun çok dikkatini çekecek. Gelin bu sayfayı beraber yapalım. Önce stickerları bulmalıyız. Üçüncü sayfanın stickerları nerede? İşte burada. Bu stickerlar ilgi çekici ve eğlenceli tasarımlara sahip. Ve bu stickerların en güzel özelliği de arkasında yapıştırıcı olmaması. Kıyafetlere yapışmıyor, tüy toplamıyor ve kullanılamayacak hale gelmiyor. Bu sayede defalarca kez kullanılabiliyor. Evde deneyebilirsiniz. Halıya yapışmayacak, tüy toplamayacak ve kullanılamaz hale gelmeyecek. Çocuğuma sticker kitabı alıyorum ama normal sticker kitaplarındaki yapıştırıcıları olan stickerlar çok toz topluyor, bir kez kullanılıyor diyen anne babaları duyar gibiyim. Evet, bu kitabın stickerları sonsuz kez kullanılabilir. Kitabı yaparken bir taraftan da bu kitabın çocuğunuza faydalarından bahsedelim. Bu kitaptaki etkinlikleri yaparken en önemli kazanımlar çocuğunuzla bol bol sohbet ettiğinizde ortaya çıkar. Örneğin dinozor sayfasında mavi dinozoru yeşil dinozorun yanına yapıştırır mısın? Dinozor yumurtası nerede? Hangi dinozorun kanatları var gibi sorular sorarak dil gelişimine de katkıda bulunabilirsiniz. Çocuğunuzla vakit geçirip, anı biriktirip bağlarınızı güçlendirirken tıpkı bitki kökleri gibi çocuğunuzun da beynindeki nöron ağlarının gelişmesini sağlamış olacaksınız. Araştırmalar ebeveyn çocuk etkileşimlerinin çocukların prefrontal korteks gelişimini desteklediğini göstermektedir. Bu bölge planlama ve karar alma gibi üst düzey bilişsel işlevleri kontrol eder. Bu kitap çocuğunuzun ince motor becerilerini, hayal gücünü, dil gelişimini hatta dikkatini de geliştirecek. Bu kitap kesinlikle her çocuğun kitaplığında olmalı. Sticker kitabımızın anne babaların çok sevdiği yönünden de bahsetmek istiyorum. Çocuğunuzla seyahat ederken çocuğunuzun keyifli vakit geçirmesini istiyorsanız bu stickerları cama da yapıştırabileceğinizi gösterin ona. Hadi birlikte yapalım. Evde duvarlar, dolaplar sticker oldu, yapışkanlar geçmiyor derdi artık bitti. Çocuğunuz bu stickerları zarar vermeden yapıştırabilir. Kitapta ve farklı yüzeylerde tekrar tekrar sonsuz kez kullanabilir. Kitaplarımız ilgi çekici tasarımlara ve canlı renklere sahip. Kullandığımız malzemelerse oldukça sağlam. Böylelikle setlerinizi çocuklarınızla yıllarca kullanabilirsiniz.
Eğer memnun kalmazsanız yüzde yüz koşulsuz iade hakkınız da bulunmakta. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyeti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için WhatsApp danışma hattımız ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.